Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm istikai. Merhaba arkadaşlar. Arapça derslerinde zamirler konusunu işliyorduk. Zamirlerle alakalı cümle örneklerini görmeye devam ediyoruz. Niçin Ahmet kitabımı aldı? Limaza ahaze Ahmedu kitabi. Seni, seni gördüm. Ra'eytuke ente. Ra'eytu gördüm. Ke seni, ente seni. Okula ben gittim ben. Zehebtu ene ilel medrese. Keyfe haluk? Nasılsın? Elhamdülillah ene bi hayr ve ente? Elhamdülillah iyiyim ya sen? Çok teşekkür ederim. Çocukların nasıl? Şükran cezilen. Keyfe evladuk? Onlar anneleriyle çarşıya gittiler. Hum zehebu ila suqi ma'a ummihim. Hum zehebu ila suqi ma'a ummihim. Ben arkadaşımla çay içtim. Ene şeribtu şaye ma'a sadiki. Şimdi nasılsın ey anneciğim? Keyfe enti? Keyfe entil ane ya ummi. Keyfe entil ane ya ummi. İyiyim ey kızım. Bi hayrin ya binti. Ben ve sen okula gittik. Ene ve ente zehebna ilel medrese. Hum, onlar ve komşuları bahçede oturdular. Hum ve cirane ve ciranuhum hum ve ciranuhum celesu fil hadika. Onlar Kur'an'ı ezberlediler. Hum hafizul Kur'ane. Hum hafizu el Kur'ane. Hum hafizul Kur'ane. Ben ve arkadaşım okuldan döndük. Ene ve sadikati raca'na minel medrese. Siz dersi yazdınız. Entunne ketebtunne derse. Entunne ketebtun, ketebtunne derse. Onlar maç seyrettiler. Hum şahedu şahedu el mübara. Hum şahedul mübara.
Onlar tatlıyı yediler. Hun, hunne ekelnel helve. Hunne ekelnel helve. Sizler meyve suyu içtiniz. Entum şeribtumul asira. Entum şeribtumul asira. İkiniz imtihanda başardınız. Entuma necahtuma fil imtihani. Entuma necahtuma fil imtihani. Halid bu mektubu arkadaşına yazdı. Ketebe Halidun hâzihi risaleti hâzihi risalete ila sadikihi. Sadık babasıyla lokantaya gitti. Zehebe Sadıkun zehebe Sadıkun ma'a validihi ilel mat'ami. Babası lokantadan yemek yedi. Ekele validuhu ta'amen ta'amen minel mat'ami. Ekele Halidun el futura ma'a validihi ve ekelel gada'a ve ekelel gada'a ma'a validetihi. Halid kahvaltıyı babasıyla yedi ve öğle yemeğini annesiyle yedi. Not arkadaşlar, F harfi basit cümlelerin birine bağlanışında kullanılan harflerdendir. F harfi basit cümlelerin birine bağlanışında kullanılan harflerdendir. Ve ardından, akabinde, bu sebeple, hemen ardından gibi manalarında tercüme edilir. Netice sebebe genellikle bu harfle bağlanır. Netice baştaki sebebe bu genellikle bu harfle bağlanır. Sakatar raculu, adam düştü. Fezehebe, bu sebeple, fezehebe gitti. Bu sebeple gitti. Fe bu sebeple zehebe gitti. İlâ tabibi, doktora. Konuyla ilgili ayetler var. Onları görelim inşallah. Halakal insane min alak. Halakal insane min alak. Halaka fiil. El insane mef'ul. Min car, alakin mecrur. Allah insanı bir alaktan yarattı. Min nutfetin min nutfetin halakahu fekadderahu.
Bir nutfeden yarattı onu insanı ve akabinde takdir etti, yani şekil verdi. Yukarıdaki ayette geçen alak kelimesi asılı duran şey, alaka, embriyo, kan pıhtısı anlamına geliyor. Halaka yarattı demek. Nutfe, sperma, nutfe. Kaddara takdir etti, ölçtü, biçti. Fe akabinde bunun üzerine, bu sebeple, bunun için, bunun bu F harfinin harekeye tesiri yoktur. Min nutfetin, min car, nutfetin mecrur, halaka fiil, hu mef'ul, fekaddara fiil, hu mef'ul. Ve darabe lena meselen ve nesiye halqa. Ve darabe lena ve darabe fiil, le car, ne mecrur, meselen mef'ul ve nesiye fiil, halaka yine fiil, hu mef'ul. Ve darabe lena meselen ve nesiye halka. Bize bir misal verdi ve yaratılışını unuttu. Kendi yaratılışını unutarak bize bir misal verdi diyor Rabbimiz ayeti kerimede. Darabe meselen, misal verdi. Darabe fiili yalnız kullanıldığında vurmak, dövmek vesaire manasındadır. Aynı cümlede meselen kelimesi de yer alırsa misal vermek anlamına gelir. Bu şekilde Arapçada pek çok örnek vardır. Nesiye unuttu. Burada bu fiilin sonu illet harfleriyle gelen sonu illet harfleriyle gelen fiillerin çekimi daha sonra arkadaşlar işlenecektir. Halaka yaratma, yaratılış, halk etme. Halaka yarattı. Fiilinin mastarıdır. Arapçada mastarlar isimdir arkadaşlar. Yani başlarına harfi tarif veya sonlarına tenvin alırlar. Cümledeki fiillerin failleri müstetir olup gayip failin mukabili olan huve zamiridir. Cümlede fiillerin failleri müstetir yani gizli olup gayip failin mukabili olan huve zamiridir. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala.
Rabbin seni terk etmedi ve darılmadı. Vedda'a terk etti, ayrıldı, yüzüstü bıraktı. Kala darıldı, buğz etti. Ma harfu nefi. Vedda'a fiil. Ke mef'ul. Rabbuke fail. Ve ma harfu nefi. Ma harfu nefi. Kala fiil. Ve vecedeke dallen ve vecedeke dallen fehede. Ve vecedeke dallen fehede. Ve seni şaşırmış buldu, bunun üzerine hidayet etti. Dallen, dallun, hayrette kalan, şaşıran, şaşırmış. Heda, hidayet etti, yol gösterdi. Ve vecedeke ailen fe agna. Seni yoksul buldu, bu sebeple zenginleştirdi. Ailen yoksul. Agna zenginleştirdi. Ve vada'na anke vizrak. Ve vada'na anke vizrak. Yükünü senden hafifletip kaldırdık. Vada'a koydu, kaldırdı. Vizrun ağır yük, vebal. Evzarun yükler anlamına geliyor. Ve rafa'na leke zikrak. Ve senin için şanını, zikrini, anılmanı yücelttik. Rafa'a kaldırdı, yükseltti, yüceltti. Zikrun anma, zikir, anılma. Kâle Rabbi inne kavmi kezzebûn. Nuh Rabbim dedi, gerçekten kavmim beni yalanladı. Kâle dedi, söyledi. İnne gerçekten, muhakkak, burada tekit edatı inne. Rabbi, Rabbim sonundaki esre, yani Rabbi kelimesindeki mütekellim yasını temsil eden sembol kısaltmadır. Kezzebe, kezzeb, kezebe yalanladı, yalan isnat etti, inanmadı. Nun, kezzebun buradaki nun, nun vikaye, nun harfinin altındaki esre mütekellim yasının kısaltılmış, yani kezzebuni kısaltılmış halidir. Kezzebu yalanladılar. Fiiline nunul vikaye ve mütekellim yası birleşince, birleşince cemi vavının elifi düşmüş ve kezzebun olmuştur.
Buraya dikkat edelim. Yukarıda kezzebu derken elif var fakat aşağıdaki parantez içinde e, elif yok. Neden? Çünkü e, kezzebu fiiline nunul vikaye, vikaye nunu ve mütekellim yası birleşince cemi yani çokluk vavının e, elifi düşmüş ve kezzebun olmuş. Laqad hakkal kavlu ala ekserihim. Onların çoğunun yani ekseriyetinin üzerine azapla ilgili söz hak oldu. Laqad gerçekten, hakikaten, andolsun, tekit edatıdır. El kavlu söz, azap sözü. Ekseru ekseriyet çok, en çok, daha çok. Hak, hak oldu, gerçek oldu, hak etti. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Arapçada zamirler konusunu işlemiş olduk, bitirmiş olduk. İnşallah daha sonraki videolarda başka konularla beraber olmayı Rabbimiz nasip eder. Benim sizden ricam, yani bir dil öğreniminde yapılması gereken sürekli kendinize ödevler bulmalısınız. Ödev çalışarak bir dil öğrenilir. Benim size tavsiyem, sizin için size tavsiyem, bu yayınladığımız videoları not alın. Yani bunu bir ödev gibi bilin. Benim sizden beklediğim, istediğim bir ödev gibi bilin. Videoları durdurarak, not alarak bitirin ve videoların altına yorum olarak bunu yazın. Bitirdiğinizi ifade edin ki hem biz şevklenelim. Yani bu emeklerimizin boşa gitmediğini, çalışıldığını görelim. Hem de bu konuda sizin istifade ettiğinizi görüp Rabbimize biz de şükredelim. İnşallah sizin adınıza sevinelim. Allah zihin açıklığı versin. Dediğim gibi videoları not ederek çalışın. Yani bunu ödev olarak bilin. Benim sizden istediğim bir ödev olarak. Bitirin ve videonun altına bitirdiğinizi ifade edin. Bu şekilde ilerleyelim. Zaten şimdiye kadar yayınladığımız Arapça videoları not alarak çalışırsanız Arapçada bayağı ilerlemiş olursunuz. İlla ki mutlaka ödev bulun, ödevsiz kalmayın. Videolarımızı da ödev olarak bilin, not edin. İnşallah Arapçada ilerlemenize, istediğiniz seviyeye gelmenize vesile olur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.